Gerçi Penguin düşmüş.
Ay ses verdik.
Tamam.
Oo.
Oy. Düşüp ölse çok komik olur. Oy oraya da atladı.
Tamam smoklama smoklama.
Ay kimi
Adamların hepsi orada zaten.
O ne oğlum bak, hareket ederek vuruyor ya.
Ya bu lavuk harbi malın teki ya. Hepsi benim hatam. Hepsi benim hatam. Hepsi benim hatam. Yeni klip just dropped. <clears throat> Abi sanki yanlış yerde shift basıyorsun ama.
Kitchen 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 kitchen. Abicim yaladım yuttum be.
Helal Emirkan. Büyük oynadım bu round'da.
Oh! Sorry bro. Take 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 AP take AP. Sorry. Sorry.
Ya evet, sürekli tetikte olması lazım. Ama Berserk çok iyi ya.
Ha işte ama işte serinin adının hakkını veremeye başladı. Çünkü bir noktadan sonra işte arkadaşları edindi. Arkadaşları öfkelenme ne olur. Senin adı Berserk amına koyayım.
<laughs> Yok ya bak. <laughs> Gel buraya. Gel buraya küçük kız. Gel buraya küçük kız.
Hayır. Bak görev yerini unuttum.
Ya.
Bu değilmiş zaten.
<laughs> Kalemle öldürdüm. Çok gibi. Değil mi? Sadece siyah diye. Ölmemiş. Bu sıkıyor katil arkadaşlar, şu yayla artık anlayın.
Lan yaşıyorum lan.
Yanıyor mu?
Şu an yanmıyor.
Tamam.
Konu hala sıkı. Siyah diye sıkılır mı lan?
Oğlum orada bomba var lan.
Bir saniye.
Wow.
Ortadaki patladı, oh shit.
Selamünaleyküm.
Bunu seni şamar manyağı yapacak şimdi.
Ayıp denen bir şey var.
Yuvarla yuvarla abi. Full yuvarlasana böyle.
Emre beni saklan. Aa Emre.
Eli gidiyor, eli dönerek yakala, dönerek yakala.
Düştüm lan.
Ya.
Ya. Assassin's Creed gibi.
Ya. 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 Arada böyle ra diye bağır ama, tamam mı?
Aha diye bağırıp şuradan.
Ra diye.
Öldüm.
Bilgilendirme beyefendi.
Yok.
Bok gibi bir şehir de Kütahya köy amına koyayım yani.
Evet.
Ananı sikeyim.
Ya Kütahyalar böyle alır senin ağzına. Ya. <laughs> Kütahya laf edeceksin oğlum. Özürlü gibi geçiyorum. Ah! <laughs> Neyse devam.
Ne haber müdür?
Bak şurada elinden mi düştü o senin?
Evet abi.
Nereden girdi diye.
Burada telefonla mı konuşuyor oğlum?
Kesin info mu?
Kadınlar her yerde telefonla konuşabiliyor gerçekten.
Oha.
Harbiden abi bu kadınların bu özelliği var ya.
Valla konuşmadım da bir ara konuşurum onunla ben, tamam.
Tek elle konuşuyor ya, diğerinde telefon var gibi. O ne oğlum, sporcu çiğ iş. Arkada da var sandık, onları da aç. Oğlum nasıl kolay diyorsun ki mesela buna?
Oğlum yapıyorum ya işte.
Hayır hayır, rüzgar var ve balonum var. What the... Ya hayır ya. Hayır ya. Şaka gibi kanka ya. Aa buraya girme, buraya girme. Bu öyle bir şeydi. Sakın girme.
Böyle bir şey merak ettim ben.
Ama oğlum içinden akrepler çıkıyordu. Gireyim mi ben?
Sen niye dedin?
Aa! Niye yanıyorum ben kanka?
Gölgeye geç. Güneş var çöl ya.
Yanıyor.